Hipergerçeklik, Jean Baudrillard tarafından geliştirilen bir kavramdır ve gerçekliğin simülasyonlar ve temsiller aracılığıyla dönüştüğü bir durumu ifade eder. Bu kavram, simülakr ile yakından ilişkilidir. Hipergerçeklik, gerçekliğin ve onun temsillerinin arasındaki farkın giderek daha belirsiz hale gelmesiyle ortaya çıkar. Yani gerçeklik artık kendi başına bir şey olmaktan ziyade medya, reklamlar, televizyon ve dijital kültür aracılığıyla şekillendirilen ve tüketilen bir tür yapay gerçeklik halini alır. Hipergerçeklik kavramının temel özellikleri. bir. Gerçek ve temsil arasındaki sınırın silinmesi. Hipergerçeklik, gerçekle onun temsilinin birbirine karıştığı bir durumu tanımlar. Örneğin, televizyon programları, filmler, video oyunları ya da sosyal medya üzerinden oluşturulan imgeler, gerçek dünyayı değil, bir tür yeniden üretilmiş veya daha büyük bir gerçeklik yaratır. Bu imgeler, insanların gerçeklik algısını biçimlendirir ve bazen gerçek o kadar değiştirilir ki, insanlar bu yeni gerçeklikle gerçek arasındaki farkı ayırt edemez. iki. Simülasyonun gerçeklikten daha gerçek hale gelmesi. Hipergerçeklik, bazen bir şeyin gerçek olduğu algısının, onun aslında sadece bir simülasyon olmasından kaynaklandığı bir durumu ifade eder. Örneğin, bir tema parkında gerçek bir deneyim yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Ancak o deneyim aslında gerçekten daha gerçekçi bir şekilde tasarlanmış ve sunulmuş bir yapay dünyadır. Burada simülasyon gerçeklikten daha gerçek gibi algılanır. üç. Tüketim kültürü ve medyanın rolü. Hipergerçeklik, medyanın, reklamların, sosyal medya platformlarının ve diğer dijital araçların bireylerin dünyayı ve kendilerini nasıl algıladıklarını şekillendirmesinde önemli bir rol oynar. Bu platformlar sürekli olarak kurgusal ve idealize edilmiş imgeler sunar. İnsanlar bu imgelerle ilişki kurarak dünyayı ve kimliklerini yeniden tanımlar. dört. Sürekli ileriye doğru ilerlemenin vurgulanması. Hipergerçeklik insanları sürekli olarak daha fazla bilgi, daha fazla eğlence ve daha fazla tatmin arayışına iter. Bu, gerçek dünyadan ziyade dijital ve simüle edilmiş dünyalarda daha fazla tatmin ve gerçeği arayışa yol açar. Hipergerçekliğe örnekler. Sosyal medya. Sosyal medya platformları insanların kendilerini ve çevrelerini sunma biçimlerini şekillendirir. Fotoğraflar ve paylaşımlar, gerçek yaşamdan çok idealize edilmiş ve düzenlenmiş bir gerçekliği temsil eder. Kullanıcılar kendi hayatlarını başkalarına gösterirken bir tür simülasyon içinde yaşamaktadırlar.
Reklamlar ve popüler kültür. Reklamlar, bireylerin gerçeklik algısını çarpıtarak onları belirli yaşam tarzları ve ihtiyaçlarla tanıştırır. Örneğin bir araba markası sadece arabanın teknik özelliklerini değil, ona sahip olmanın getirdiği yaşam tarzını ve özgürlüğü de sunar. Buradaki gerçeklik, satıcı tarafından tasarlanmış bir hipergerçekliktir. Sanal gerçeklik ve video oyunları. Sanal gerçeklik ve video oyunları, gerçek dünyadan daha gerçekçi bir deneyim sunabilir. Ancak bu deneyimler tamamen simülasyonlardır ve kullanıcılar bu dünyada gerçeklikten farklı ama çok güçlü bir gerçeklik deneyimi yaşarlar. Hipergerçeklik ve toplum. Baudrillard, hipergerçekliğin toplumsal yapıyı ve bireylerin dünya görüşünü nasıl etkilediğini araştırır. Hipergerçeklik, bireyleri yalnızca yüzeysel temsillerle ve imajlarla ilişki kurmaya zorlar. Bu durum, insanların daha derin, anlamlı bir gerçeklikten yoksun kalmasına ve daha çok görsel ve duygusal tatmin arayışına girmesine neden olabilir. Sonuç olarak hipergerçeklik, gerçekliğin kaybolduğu ve simülasyonların gerçeğin yerini aldığı bir dünyayı tanımlar. Bu kavram, dijital çağda medyanın ve popüler kültürün toplumların düşünme ve hissetme biçimlerini nasıl dönüştürdüğünü anlamada kritik bir araçtır.